Evet, e, küresel ısınmalardan dolayı hava sıcak gitti. Yağmurlar da yağmadı. Bir iki ay, yani ta on ikinci aydan ikinci aya kadar yağmur yağmadı. Korktuk, söyledik yani, dedik ki o zaman küresel ısınmalardan dolayı eğer böyle giderse fıstıklara sıkıntı verir dedik. Şu anda ondan sonra ikinci ayda yağmur yağdı, kar yağdı, fıstığı uyuttu. Şu anda fıstıklar yine güzel, yani fıstıklarımız şu anda güzel bir rekolte bekliyoruz. E, artı bizim fıstıklarımız dağda. Şimdi ovamızda ne kadar arazimiz e, buğda, mısır, sarımsak varsa dağlarımızda da fıstıklarımız var. Bizim buranın fıstığı bir yıl tutar, bir yıl tutmaz. Bizim fıstığın özelliği odur zaten. Fıstığın özelliği kendi kendini yani böyle fıstığı senesi, fıstık topla üç sene dört sene özelliğini bozmaz. Bizim fıstıklar organiktir. İlaç atmazlar, kullanmazlar. Dağda fıstıklarımız olduğu için yani yıllardır dedelerimizde, atalar, babalarımızda kalan fıstıklarımız bunlar. Yani çoğu fıstıklarımız ana e, fıstığı dediğimiz menegiş fıstığından aşılanıp fıstık e, ağaçlarıdır bunlar, bizim ağaçlarımız. Bir, e, bir iki üç ay hava sıcak idi küresel ısınmadan dolayı. E, korktuk dedik ki yani fıstığın uyuması lazım iken fıstık şu anda uyanıyor dedik. Sonra da soğuklar geldi, korkumuz gitti yani. Şu anda yani buhar yağmurlarımız güzel oldu. Fıstıklarımız güzel. İnşallah sonu gelir.
Rekolte bekliyorsunuz.
Bir fıstık rekolte bekliyoruz, evet.